Geziniyo Bisiklet kanalından herkese merhabalar. Evet, bu arkadaşlar K T M'in yerine gelen bisiklet. Bu hafta ben size ne gösteriyorum? Bu hafta arka aktarıcılığı nasıl değiştirmemiz gerektiğini anlatacağım size. Arka aktarıcıyı değiştirmeden önce kullanmamız gereken aletlerden bahsedelim. beş milim alyan kullanıyoruz. Zincir sökme aparatı kullanacağız ve bir adet penseye ihtiyacımız olacak arkadaşlar. İlk etapta yapmamız gereken arka ruble üzerindeki en büyük dişliğe, yani vitesimizi en düşük vitese alıyorum. Hemen ardından daha önce yukarıda gelen vites ayar videosunda da arka vites ayar videosunda da anlattığım şekilde değiştiricimizi en aşağıya, en alta kadar çekiyoruz ki vites telimizi boşa çıkartıyoruz. İkinci etapta zincirimizi söküyoruz. Pense yardımıyla telbaşı koruyucu kapşonu çıkartıyoruz. Telbaşı kapşonunu söktükten sonra telimizi boşa alıyoruz. Bunun için beş milimlik alyan kullanıyoruz ve telimizi yerinden gördüğünüz gibi söküyoruz. Hemen arkasından yine beş milimlik alyan anahtarımızla aktarıcımızı söküyoruz. Yeni aktarıcımızı aynı şekilde beş milim alyanımızı kullanarak yerine monte ediyoruz. Telimi yerine oturtacağım. Burada önemli bir püf nokta var. Az önce çıkarttığım aktarıcı bir Deore'ydi ve burada bir tel gerginlik ayar vidası vardı. Şu anda yeni taktığım Deore X T serisi bir aktarıcı ve burada tel gerginlik ayar vidası yok. Ben bunu problem etmiyorum. Niçin etmiyorum? Çünkü benim kadro üzerinde, Fuji Touring'in kadro üzerinde vites tellerinde birer adet daha tel gerginlik ayar vidaları var. Eğer ki bisikletinizde, burasının altını çiziyorum, aktarıcı girişi üzerinde tel gerginlik ayar vidanız var ve herhangi bir yerde yok ise, vites değiştiricilerinizde veya kadro üzerinizde yok ise yeni aktarıcı alırken bunun olmasına özellikle özen gösterin. Ben şimdi teli aynı şekilde yerine takıyorum. beş milim alyan anahtarımı kullanarak ve aşağıdan da çok fazla çekmeden, burasını özellikle altını çiziyorum çünkü gevşek bırakmıştık, o yüzden de çok çekmememiz gerekiyor. Telimizi yerine oturtuyoruz. Hemen ardından tel başı koruyucumu yerine yerleştirip pense yardımıyla hafifçe sıkıyorum ki yerinden çıkmasın. Demin ben zincirimi bilen arkadaşlar, dikkat eden arkadaşlar illaki olmuştur. Pimini tamamen söktüm. Neden? Çünkü ben yeni bir zincir takıyorum şu anda. Eğer yeni zincir takmıyorsanız şurada üste gelmiş olması lazım. Zincir nasıl sökülür videosundan bakabilirsiniz. Kesinlikle pimi tamamen sökmemeniz gerekiyor. Arka aktarıcımın montajını bitirdim. Şimdi sırada ne var? Üzerindeki vidaların ne işe yaradığını öğrenmek ve vites ayarı yapmak kalıyor geriye. Bunun için de önerilerde gelen arka vites ayarı nasıl videomu seyredebilirsiniz. Bu haftalık da bizden bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka aktarıcıyı değiştirmek göründüğü kadar zor bir iş değil. Bir iki püf noktası var sadece. Önümüzdeki haftaya kadar yeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.